Merhabalar, hepinize sevgiler. Yine size T dört ve T S H ile ilgili hasta örneği anlatacağım. Daha öncekinde biliyorsunuz, hani ben bebek bekliyorum desem nasıl şok olursanız öyle bir şok, e, belge söyleyeceğim size demiştim. Yine bir şok, şok belge açıklıyorum. Yani ikiz bebeklere hamileyim, e, demek kadar şok, şok bir belge. Tabii diyebilirsiniz hani dünyada var öyle yetmiş yaşında bile gebe kalanlar ama yani yine de tabii şok oluyoruz, şaşırıyoruz, öyle düşünün. Şimdi akılda kalsın diye de zaten bu şekilde başlangıç yapıyorum. Aslında çok önemli konular. Nedir? Burada hastanın şeyini, e, kağıdını videoya yapıştıracağım. T dört hormonu nedir? Tiroid bezinden yüzde seksen seksen beş sentezlenen bir hormon. Kullanılan ilaçlar da T dörttü. T S H neydi? Beyinden sentezlenen tiroid uyarıcı hormon, yani tiroid stimülan hormon. T dört düştüğü zaman T S H yükselir, der ki tiroide hormon azalmış, hormon üret. Yani sentez yap diye sinyal verir ona. Tiroid uyarıcı hormon ya o. T dördün düştüğünü görür, hormon yap, hormon yap demek için de yükseltir kendini. Daha önce söylemiştim. Ee, üç tane T dört aynı sayıda olsun. üç kişi, üç ayrı kişi. Hepsinin T S H'ı farklı olur diye. Bu da demiştim ki beynin verdiği cevap farklıdır. Mesela bir olay oldu. Çok kızacağınız bir olay oldu. Herkes farklı kızgınlıkta tepki verir veya üzüntüde, değil mi? Bir yas durumunda, bir kayıpta herkesin şeyi, tepkisi farklıdır. Olaylara da öyledir. Şimdi burada bakın, e, bilgisayarda bakıyorum, sıfır nokta sekiz T dört. Alt sınırı ne? sıfır yedi. Öyle bir laboratuvar. Yani şuradan kalemimi alayım. sıfır yedi alt sınırı, hastanın sıfır sekiz. Düşmüş. Evet düşmüş ama sıfır dörtlere falan düşmemiş. Burada daha hala referans aralığında. Fakat T S H'ı kaç? altmış dört. Yani beyin onun düştüğünü tamam görmüş, aferin hipofiz bezine. Fakat muazzam bir reaksiyon vermiş. altmış dört yapmış. Şimdi doktor da o T dördün yine görmezden gelmiş, alt sınırda olduğunu, yani anormal düşük olmadığını görmezden gelip yüzlük başlamış hastaya. Tabii ki çarpıntı marpıntı.
Şimdi burada e, şey düşünmek lazım. Tamam, T dört düşmüş. T S H çok çok yükselmiş fakat bu verdiği reaksiyon fazla. Sen burada hastaya yirmi beş başlayabilirsin. Hadi hadi en fazla elli başlarsın. Bir iki ay sonra, bir buçuk ay sonra bakarsın tahliline, ona göre dizayn edersin ilaç dozlarını. Ama sen şimdi baştan yüzü verdin mi hastada anormal bir çarpıntı olur. Diyelim ki çarpıntı olmadı. İşte o zaman ne olur? Burası tembelleşir. Dışarıdan hormon geliyor. Ne diye çalışsın? İşte lazerle de zaten o tembellene, tembelleşen hücreleri çalıştırıyoruz biz. Yani üç kişinin bu hastamınki gibi sıfır sekiz olsa şeyi T dördü, üç kişinin de T S H'ı farklı olacaktır. Bunun altmış dört bu hastanın, belki benim otuz olacaktı, belki senin yirmi olacaktı. İşte T S H'a bakıp da ona göre bir doz ayarlaması yapmaya kalktığın zaman böyle ya-, yanlışa düşersin. Hasta da bunda zarar görür. Şimdi bu hastayı bu şekilde T dördüne göre takip edeceğim. Çünkü neden? Bu iş tamam başlamış. T S H büyük bir reaksiyon vermiş. T dört aşağıya düşmüş. Belki o meydan muharebesinde yere düşen askerlerin hiçbiri ölü değil. Belki kalkacaklar onlar selenyum falan verince, biraz beslenmeyi düzeltince tekrar fonksiyon görmeye başlayacak. Belki hiç ilaç kullanmayacak. Böyle takip etmek lazım hastaları. Evet, yine şok edici bir belgeyle size T üç, T dört ve T S H durumunu anlattım. T üç değil, T dört ve T S H durumunu anlattım. Lütfen videoyu paylaşın, beğenin, kanala da abone olun. Bir sürü insan izlesin bunları. Hiç değilse kendi tahlillerine, e, bakmayı ve yorumlamayı bu şekilde en azından hastalara öğretmiş olalım.